Çıkarılacak çatışmalar sonucu kimse bölgeye girmeye cesaret edemeyecek. Nisan ve Mayıs'ta ise seçim için miting yapmak isteyen siyasi partiler bölgeye sokulmayacak. Hedef Kürtleri AK Parti'den koparmak ve milliyetçi oyları tek partide toplamak.
Karanlık odaklar genel seçimi sabote etmek için hazırladıkları şer planını devreye soktu. Diyarbakır'da terör örgütünün organize ettiği küçük gruplar günlerdir polisle çatıştırılıyor. Emniyetin deşifre ettiği kaos planı 3 aşamalı. Birinci aşama içinde bulunduğumuz Şubat ayında başlatıldı. 15 Şubat'ta düğmeye basan örgüt Diyarbakır sokaklarını karıştırdı. Güvenlik birimlerinin raporlarına göre terör örgütü Şubat'ta bölgede gerginliği tırmandırmaya çalışacak. Halk ayaklanması adı verilen çatışmalara zemin hazırlanması için polise, kamu binalarına ve toplu taşıma araçlarına saldırılacak. Korsan gösterilerin merkez üssünün yine Diyarbakır olacağı rapor ediliyor. Saldırı ve eylemlerle Diyarbakır'ın Tahrir Meydanı haline getirilmek istendiği belirtiliyor. Şubat eylemlerinde sivil itaatsizlik örgütlenecek. Esnafa zorla kepenk kapattırılacak. Öğrenciler okula, işçiler de işe gönderilmeyecek. Okul ve üniversitelerde bildiri dağıtılacak. KCK uzantılı ev ve işyerlerine KCK bayrağıyla siyah bez asılacak. Emniyetin tespitine göre Mart ayında eylemlerin zirveye çıkarılması planlanıyor. Mart'ta terör örgütünün emniyet güçlerine saldırısı artırılacak. Diğer taraftan da sokak eylemleri güçlendirilip savaş ortamı oluşturulmaya çalışılacak.
Mart ayında gerilimin artması bölgeyi dışarı kapatmayı hedefliyor. Hedef, seçim için siyasi çalışma yapmak isteyen partileri bölgeden uzak tutmak. 8 Mart, 21 Mart ve Nisan'da düzenlenecek güçlü eylemlerle siyasilerin cesareti kırılacak. İstihbarat raporlarına göre Nisan ve Mayıs ayında siyasiler bölgeye sokulmayacak. Doğu ve Güneydoğu'da seçim gezisi yapmak isteyen partilerin miting ve toplantıları önceden sabote edilecek. BDP haricindeki partilerin bölgeye girmesi engellenecek. Terör örgütü seçimi sabote etmek için hazırladığı provokasyona sivil inisiyatif kılıfı giydirmeyi planlıyor. Bu amaçla eylemlerde ön sıralarda halkın içinden insanlar bulunacak. Basın bildirileri de örgüte direkt bağlı olmayan bölge insanına okutulacak. Emniyetin tespitlerine göre hain plan Diyarbakır'da sınırlı kalmayacak. Terör örgütünün şehir uzantısı KCK seçime kadar ülke sokak çatışmaları planlıyor.
Provoke genelinde.
Böylece Kürt vatandaşların oyları AK Parti'den koparılacak, milliyetçi oylar bir partide toplanacak.